Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere boşnak böreği yapacağım. Burada beş su bardağı unumuz var. Üzerine şöyle bir yemek kaşığına yakın dört çay kaşığıyla tuz ekledim. Hamurumuz, unumuzun şöyle ortasını havuz haline getirip yumuşak bir hamur elde edelim. Yoğuralım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Arkadaşlar üzerine kapatıp bir on on beş dakika kadar dinlendirelim. Daha sonra da ufak ufak bezeler yapacağız. Hamurumuz dinlendi arkadaşlar. on dakika kadar dinlendirdim. Şöyle küçük tepsiye un ilave ettim. İçerisine fazla gelen bezelerimizi alacağım. Ufak ufak beze yapacağım. Şöyle cevizden biraz büyük arkadaşlar. Mandalinadan küçük. Mandalina kadar diyeyim size. Bu şekilde arkadaşlar tepsimize aldım. Hem dinlenecek hem de ufak ufak oklavamla açacağım. Arkadaşlar fazla bezemizi açmayacağız. Böyle ufak ufak açalım.
Bu şekilde kahvaltı tabağı büyüklüğünde diyeyim. Bu şekilde açıp kenara koyuyoruz. Hepsini bitirince de aralarını tereyağı süreceğim. Evet. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları üst üste yağlayalım. Şöyle iki yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ erittim. Tamamen soğudu. Şöyle göstereyim. Servis tabağımızın içerisine şöyle biraz yağ sürelim. Hamurumuzu şu şekilde koydum arkadaşlar. Üzerini tekrar yağlayalım. Böreğimizin çıtırlığını verecek olan tereyağıdır. Bol bol bu şekilde sürelim. Üst üste katlayalım. Üzerini bu şekilde kapatalım. Buz. Evet arkadaşlar, on dakika kadar dinlendirdim. Şöyle bir tanesini alacağım. Şu şekilde elimizle hamurumuzu çeke çeke açmaya çalışacağız.
Dilerseniz kenarlarının şu kalın olan taraflarını koparabilirsiniz. Daha çıtır olması için. Şöyle çekelim. Şöyle kenarlarını alacağım. Size dediğim gibi daha ince olmasını istediğim için. Şöyle katlayalım. Ve burada beyaz peynirim var arkadaşlar. Maydanoz. İçerisinde biraz e, karabiber, pul biber var. Şöyle peynirimizi böreğimize yerleştirelim uç kısmını. Şöyle çekeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde açtım ve hamurumu birleştirdim. Böyle simit şeklinde böreklerimizi hazırlayacağım. Bir tane daha tekrar alalım. Bu işlem masada daha rahat oluyor arkadaşlar. Ben tezgah üzerinde yaptım. Masam müsait değildi. Şöyle ne kadar ince çektirirseniz hamurunuzu o kadar ince hem de çıtır çıtır oluyor. Şunu tepsime alayım ben. Bazı yerler kuru olduğu için şöyle hafif tekrar yağ gezdirdim. Ve şöyle katlıyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Tekrar yine peynirimizden İçerisine kıyma daha güzel olur arkadaşlar. Yağlı kıyma, patates tabi sevenler. Şöyle yuvarladık. Şöyle hafif vura vura sündürelim. Ve hamurumuzu birleştirelim. Evet. Bütün hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Arkadaşlar boşnak böreğimiz bu şekilde. Hepsini tamamladım. Üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Daha güzel kızarması için. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı. Kanalımı büyütmek için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Fazla konuşmasını da beceremem arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bugün sizlere böyle güzel bir tarifle geldim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle her tarafına güzelce sürelim. Ben üzerine böyle haşhaş serpeceğim. Dilerseniz hiçbir şey dökmeyin. Öyle de güzel oluyor. Şöyle hafif hafif gezdirelim. Ve ısıtılmış fırınımızda altı üstü kızarana kadar pişirelim. Arkadaşlar böreklerim pişti. Şöyle size yakından göstereyim. Daha netleştirelim kameramızı. Şöyle altı üstü kızardı. Şöyle içinde gösterelim. Kesinlikle hamur kalmıyor arkadaşlar. İnanın çıtır çıtır. Kahvaltıda misafirlerinize severek yapabilirsiniz. Bugün sizlere boşnak böreği ile geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.